İstiklal Marşı, bir milletin mukaddesleri uğruna ettiği yeminin manzum ifadesidir. Nice zaferler, acılar, fedakârlıklar, hayaller, idealler ve millet olma şuuru bu şiirin bünyesinde toplanmıştır. İstiklal Marşı'nın rengi milletin rengidir. Bu marş milletin geçmiş, hal ve gelecek zaman dilimlerinin özeti ve ışığıdır. Öyle bir şiir yazacaksınız ki bugünü anlatırken dünü vurgulayacak, dünü anlatırken de geleceğe yönelik kalıcı ve şaşmaz ifadeler ortaya koyacaktır. Her kelimede ayrı bir sesleniş vardır. Seslendirilen, dile getirilen şey Türk milletinin tarihidir. Milli mücadele günlerinin namus ve şeref abidesine dönüşen şanlı direnişidir. Akif'in kaleme aldığı bu şiir, bütün bir maziyi ve geleceği tam bir uyum içinde sunarak milletle bütünleştiği için kabul görmüştür. İstiklal Marşı barındırdığı inanç, fikir, duygu ve değerler bakımından milletimizin ruhuna hitap eder. Mehmet Akif ise sadece milli marşın yazarı değildir. Vaizdir, mebustur, diplomattır, şairdir, yazardır, müfessirdir, veterinerdir, sporcudur. Üç dilde çeviri yapabilecek seviyede bir aydındır. Milli şair toplumun kurtuluşunun yolunun ahlaklı ve faziletli gençler yetiştirmekten geçtiğini belirtir. Mehmet Akif'in Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu'yu adım adım dolaşarak halka Anadolu kaybedilirse gidilecek başka bir yerlerinin olmayacağını anlatan, halkı yüreklendiren bir dava adamıdır. Merhum Mehmet Akif'in Çanakkale ve Kurtuluş Savaşları'nda yazdığı kahramanlık destanları milletimizin bağımsızlık ve özgürlük konusundaki kararlılığının, inancının, ruh birlikteliğinin en güzel ifadesidir. Milli şairimiz insanına, milletine, dostlarına karşı şefkatli, merhametli, mütevazi olması, ülkesini, ideallerini, inancını tehdit edenlere karşı dik durması sayesinde hayatıyla da bizlere mükemmel bir örnek teşkil etmektedir.
Ülkemize yönelen her türlü tehdidi bertaraf edebilme ve yolunda Mehmet Akif'in İstiklal Marşı ile ortaya koyduğu milli mütabakat iklimine bugün her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımız vardır. Din, vatan, millet, bayrak gibi değerlerin ete kemiğe bürünmüş hali olan Mehmet Akif Ersoy'u rahmet ve minnetle anıyoruz.
Mehmet Akif'ten şiiri yazmasını kendisinin istediğini, şairin ikramiye nedeniyle yarışmaya katılmayı uygun görmediğini, ancak görüşmeler neticesinde Mehmet Akif'i ikna ettiklerini, elemelerden kalan son 6 şiirle birlikte Mehmet Akif'in şiirini meclisin seçimine sunduklarını söyledi. Ardından İstiklal Marşı kürsüden okundu.
Korkmadan bindi düşmanın tepesine. Korkma diyordu albayrağa, korkma. Ve ay yıldızlı albayrak dalgalanıyordu. Ve dalgalanmaya devam edecekti. Tek Türk kaldıkça yeryüzünde.
Ya Rab, uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Dul kaldı kadınlar, babasız kaldı çocuklar. Bir giryede bir hanenin matemi çağlar. En kanlı şenaatle kovulmuş vatanından. Milyon hayatın yüreğinden gidiyor kan. İslam elinden tutacak, kaldıracak yok. Korkma!
Yürü bu yol, yürü.
Yürü, bu yol şeref zafer yolu. Karşında bekliyor senin tan yerin. Yürü, atıl, devir karanlığı. Durma yürü, haydi ileri. Ey 15'li, 15'li, Tokat yolları.